Ali Babacan'dan AK Parti'ye gönül verenlere çağrı. Gelin hakkı adaleti herkes için hep birlikte isteyelim. Antakya'da yasak gününde ölümlü kaza, bir ölü, iki yaralı. Antakya Reyhanlı yolundaki kazada binek araç sürücüsü Halit G. hayatını kaybetti. Kavaslı Deresi'nden gelen pis koku ve görüntü bezdirdi. Odabaşı Mahallesi Kavaslı Deresi'ne akıtılan atıklar mahalle halkının tepkisini çekiyor. Adana'da sekizinci kattan düşen işçi hayatını kaybetti. İnşaatta çalışan bir işçi sekizinci kattan kumların üzerine düşerek hayatını kaybetti. Babalar Günü'nde şehit ailesine duygulandıran ziyaret. iki bin on sekiz yılında kalp krizi geçirerek şehit olan polis çocukları Babalar Günü'nde unutulmadı.